Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe'nin e, yaptığı transferler hakkında konuşmak istiyorum. Malum Fenerbahçe Ocak transferinde e, Skriniar, Diego Carlos ve Talisca kadrosuna kattı ki Talisca bayağıdır zamandır bekleniyordu. Skriniar Galatasaray transfer edecek denirken Fenerbahçe aldı. Sanki dünyada hiç daha başka bir futbolcu yok. Ve Diego Carlos geldi. E, şimdi Fenerbahçe'nin gerçekten bu kadar transfere ihtiyacı var mıydı? Ben bunlara gelmek istiyorum ki yani bu kadar maliyetli transferler olmadan da Fenerbahçe e, şu anki bulunduğu durumlarda zaten olamaz mıydı? Şimdi mesela geçen sezonki gerçekten iyi bitirmiş Fenerbahçe, iyi kadrosu var denilen Fenerbahçe elinden Ferdi Kadıoğlu'nu e, kaybetmişti. İyi bir bonservis bedeliyle satmıştı. E, alınan Krunic belli bir performans veremediği için e, onda olmayacağı anlaşılmıştı ve forvette e, Batshuayi, yani Fenerbahçe'nin ikinci forveti olan Batshuayi ile de e, yollar ayrılmış ve ezeli rakibi Galatasaray'a gitmişti. Şimdi Fenerbahçe, örnek veriyorum, e, sol beke bir tane sol bek alsa ve iyi bir altı numara almış olsa ve Batshuayi de e, Fenerbahçe'de kalmış olsaydı şu anki Fenerbahçe'nin arasında çok büyük bir fark olur muydu? Bana göre çok büyük bir fark olmazdı ve hatta belki de daha iyi bir durumda da olabilirdi. Hem oyun olarak hem de puan sıralama olarak hem, hem de U E F A'da daha iyi bir durumda olabilirdi. Unutmayalım ki Fenerbahçe'nin bir üst tura çıkması son maça kaldı. Midtjylland deplasmanına gidecek. E, ligde Galatasaray'ın altı puan gerisinde, oyun olarak, futbol olarak hiçbir şey veremiyor ve şu son zamanlarda Jose Mourinho'nun bir üç beş ikili bir e, oyun formatına dönme isteği oluştu ve buna dair Fenerbahçe transferler yapmaya başladı. İşte e, defansa e, Skriniar ve Diego Carlos geldi. on numara pozisyonuna Talisca geldi ki Talisca da bakalım ne kadar e, bu sistem içerisinde orta sahada aktif bir şekilde e, bir oyun oynayacak. O da ayrı bir konu. Futbolcunun lafım yok ama benim bu konuştuğum futbolculuğu iki bin on yedilerde on sekizlerdeki o müthiş performans gösteren Talisca'ya sözümüz yok. Şimdi gerçekten Jose Mourinho'nun gelmesi Fenerbahçe ekstradan bir yüz milyon avroyu kendi maaşıyla birlikte patlamış oldu. E buna nazaran Fenerbahçe'nin ne türlü bir başarı var? Şampiyonlar Ligi'ne giremedi. U E F A'da iyi bir performans gösteremiyor. E, ligde iyi bir performans gösteremiyor ve Göztepe maçının ilk yarıdaki bu oynamak istediği sistemde gerçekten rezil bir top oynamış bir durumdaydı. İkinci yarıda işte bir e, futbolcular artık ne olursa bir tepki verdiler ve Göztepe maçını e, üç iki kazanmasını bildiler ama o maçın da e, son dakikalarda Fenerbahçe yanındaydı. Yoksa maç berabere de bitme ihtimali yüksekti ama futbol şansı Fenerbahçe'nin o gün yanındaydı. Şimdi mesela Ali Koç yedinci yılı ve yedinci yılında halen daha gerçek anlamda futbol adına bazı şeyleri çözebilmiş değil. Yani şimdi Jose Mourinho bu kadar transfer istiyor. Yani şunu diyemiyoruz. Ya hocam bu takım kötü bir takım değildi. Bu takım geçen sezon gerçekten iyi bir oyun oynuyordu. Futbolcuların performansı iyi seviyedeydi. Ya bu sezon ne değişti de işte Freddy'dir, İrfan Can'ıdır, ne bileyim Szymański'sidir, defans oyuncuları Becao'sudur, Djiku'sudur, Becao sakatlandı. Ya bu futbolcular geçen sezon Müthiş performanslar gösteriyorlar. Neden bu futbolcudan performansları düştü? E, kendi istediğiniz Çağlar Söyüncü vardı. Çağlar Söyüncü e, bu sezon yani çok kötü bir performans veriyor. E, Saint-Maximin'i getirdiniz. Saint-Maximin bu arada Göztepe maçında etkili bir performans gösteren, genel tablo içerisinde iyi bir performans veremiyor. E, bunun dışında yani bu takım neden bu kadar kötü oynuyor ve bu takım için neden böyle özellikle sezon ortasında köklü değişiklikler yapıyorsunuz diye sorulmalıydı. Yani illa devam etmek zorunda değilsiniz. Yani şimdi evet Fenerbahçe Jose Mourinho maliyetli bir hoca olduğu için ve tazminatını da veremeyeceği için e, göndermekte sıkıntı veriyor, e, yaşıyordur ama gerçekten e, Jose Mourinho ile başarılı olabileceğine Fenerbahçe inanıyor mu? Veyahut da bu sistemi Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'de ne kadar zamanda oturtacağı düşünülüyor. Ben anlam veremediğim bu durum. Tabii ki de zaman gösterecek ama unutmayalım ya Fenerbahçe Ali Koç ilk geldiği yıllarda taraftarlardan resmen para istiyordu. Yani o durumdan bu duruma nasıl geldik? Veyahut da bu aşının tutmadığını düşünün. Bu transferlerin bu oyun sistemine oturmadığını düşünün. Peki bu e, sıkıntılardan nasıl kalkacaksın? Ha şöyle bir şey olur. Sezon sonu ligde şampiyon olur. UEFA Kupası'nda finale çıkar. İşte o zaman deriz ki ya evet gerçekten yaptığı yatırıma değdi deriz ama bunun olması da bana çok zor geliyor. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe bu transferleri yapmasına rağmen örnek veriyorum Galatasaray'ın altı puan gerisinde değil de eşit puanlarda olun. Ben yine de Galatasaray'ın şampiyonluk oranı daha yüksek e, olduğunu düşünüyorum ki Okan Buruk bu ligin e, gerçekten dinamiklerini çözmüş. Nerede nasıl davranacağını, nerede nasıl oynatacağını, nasıl maç kazanabileceğini e, çözmüş bu hoca. O yüzden ben Galatasaray'ın şansının hep bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bakın puanları eşit olsa ve bu transferlere rağmen. Bakalım zaman bize ne gösterecek? Ben haksız çıkmayı çok isterim çünkü bu kadar verilen paralar sadece Fenerbahçe'nin kasasından çıkmıyor. Ülkemizin yani ülkemizin parası yurt dışına gitmiş oluyor. Bu da beni üzen bir durum. Yarın bir gün bu takımlar borç batağına gittiğinde devletten yardım istiyorlar. Devlet de bunlara e, gerçekten yardım ediyor. Bu da beni çok geriliyor. Şimdi devlet de demiyor yani siz neden bu transferleri yapıp da e, bu kadar borca giriyorsunuz demiyor ve devlet de her seferinde bu büyük takımlara yardım ediyor. Bu da gerçekten benim e, vicdanımı yaralayan bir durum oluyor. Yani elin yabancısı geliyor burada senelik milyonlarca avrolar, paralar alıyorlar ve bunun faturası millete çıkıyor. Yazık günah değil mi? Gerçekten üzücü bu durum. Bakalım zaman bize neyi gösterecek? Bu transferler Fenerbahçe'ye fayda sağlayacak mı? Fenerbahçe'nin oyuna neler katabilecek? Yoksa Fenerbahçe'nin e, gerçekten bu dağınık oyun stiliyle başarı sağlaması mümkün olabilecek mi? Buna bize zaman gösterecek. E, tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.